Hodri Meydan ekranlarından herkese iyi günler. Yücel Aslan ile Çift Vuruş programında sizlerin karşısındayız. Yücel abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk canım kardeşim. Sen nasılsın, iyisin?
İyiyim. Seni canlı yayında bu ekranlarda ilk defa görüyoruz. Hayırlı olsun.
Evet. Hodri Meydan stüdyolarında canlı yayında ilk defa. Tabii, daha evvel birçok kez canlı yayında oldum. Yani ama burada Hodri Meydan'da ilk defa.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir siftah oldu.
Evet.
Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçının ardından galibiyeti konuşacağız. Maç sonu yaşananları konuşacağız. Hem Fenerbahçe tarafından hem diğer taraftan yapılan açıklamaları. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hem süper chatten hem normal chatten de sorularınızı ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Evet abi, maçla başlayalım. Fenerbahçe'yi Trabzonspor karşısında nasıl buldun? Tedesco'nun ilk maçta sahaya sürdüğü 11'den memnun musun?
Şimdi elimizde yapılan transferlerle birlikte olması gereken kadro yapısı buydu. Yani ilk 11'e baktığımızda Kerem Aktürkoğlu'nun oynaması, kalede Ederson'un oynaması, Asensio sonradan girdi. Diğer transferlerin oynaması normal olarak bakıldığında ilk 11 tercihinde çok fazla yanlış görmedim. Oyun kurgusuna baktığımızda, oyuna gelecek olduğumuzda şimdi Fenerbahçe normalinde baskılı başladı. Baskılı futbol oynadı. Ta ki rakip takımın kırmızı kart görünceye kadar 15. 16. dakikaya kadar Fenerbahçe üstün bir performans gösterdi. Yani o dakikada Onaka'nın kurtarmış olduğu
Onana'nın pardon. <laughs> Futbolcu isimleri.
Onana'nın kurtarmış olduğu 2-3 tane bir net pozisyon var. Ondan sonra tabii biraz oyun hakimiyeti kırmızı karttan sonra değişti. Şimdi aslında şöyle söylemek lazım. Eğer sen şampiyon olmak istiyorsan, ki istiyoruz tabii ki, şampiyon olacaksan daha doğrusu, kesinlikle ve kesinlikle kendi sahanda bütün maçları kazanmak zorundasın. Kendi sahanda puan kaybetmemek zorundasın. Yani eğer kendi sahanda puan kaybettiğin zaman şampiyonluk yarışında zora girersin. Fenerbahçe'mizde de şöyle bir handikap var. Deplasmanda, özellikle deplasmanda Anadolu kulüplerine karşı, güçlü Anadolu kulüplerine karşı deplasmanda puan kaybediyor. Bu uzun senelerdir böyle.
Kendi sahanda da kaybettiğin zaman, bunu geçen senelerde de yaşadık, şampiyonluk zor oluyor. Dolayısıyla Fenerbahçe dün ne kadar zorlandıysa da 2'yi 3'ü bulmakta alınan galibiyet son derece önemli bir galibiyetti. Alınan 3 puan son derece önemli bir 3 puandı. Şampiyonluk yolunda bu gibi neticeler, bu gibi oyunlar olacaktır. Ama Fenerbahçe'miz ileriki haftalarda bu alınan galibiyetinin çok çok önemini yaşayacaktır, görecektir. Bu 3 puan çok önemli bir 3 puandı. Ben dediğim gibi kendi sahanda kazandığın sürece sonuç ne olursa olsun, ne kadar kötü futbolda oynasan da olsun, kendi sahanda kazandığın sürece şampiyonluk gelecektir. Ben buna böyle bakıyorum.
Evet, tribünleri nasıl buldun abi maçta? Sen bu arada maçı statta izlemişsin.
Evet, stattaydım, tribündeydim, yerimi aldım. Uzun bir aradan sonra bir senelik bir cezam söz konusuydu.
Geçmiş olsun.
Evet, ondan sonra tabii cezamız bitti. Geldik tekrar tribünlere Allah'ın izniyle. Fenerbahçe'mizle, taraftarımızla kavuştuk, bir aradayız. Tribünler istenilen atmosferi pek yakalayamadık. O da şimdi Fenerbahçe'de şöyle bir söz konusu var. Gene bir handikap diyelim ona. Rakip takım 10 kişi kaldığı zaman, nedense Fenerbahçe zorlanıyor. Bunu geçmiş yıllarda da çok yaşadık. Eğer 11'e 11 oynansaydı ben inanıyorum ki Fenerbahçe çok rahat 2'yi 3'ü bulacaktı. 11'e 11 oynansaydı. Ama ne zaman ki Fenerbahçe rakip takımı, karşı takım 10 kişi kalsa zorlanıyoruz. Dolayısıyla 10 kişi kalan bir rakibimiz yaklaşık 70-80 dakika 10 kişi oynadılar. İkinci golü bulamadığımız için tribünlerde bir homurdanma oldu. İkinci gol gelmediği için. O atmosferi yakalayamadık. Acaba mı işte niye böyle oldu falan bir homurdanmalar falan derken yani böyle dakikalar geçti gitti. Bir bakmışım maçın sonu gelmiş oldu. Dolayısıyla taraftar olarak istediğimiz atmosferi yakalayamadık. Ama dediğim gibi rakibin 10 kişi kalmasından sebep Fenerbahçe ikinci golü, üçüncü golü çok rahat bulması gereken bir ortamda bulamadığı için, zorlandığı için ister istemez biz taraftarlarda biraz stres oluştu. Stres oluşunca da bu da tribünlere yansıdı.
Aslında Fenerbahçe ikinci golü buldu. Ama verilmedi.
Oralara geleceğiz. Evet.
Hakem performansını maçta nasıl buldun?
Evet.
Fenerbahçe'nin kaleyi geçmesine rağmen verilmeyen bir golü vardı. Diğer cepheden baktığımızda pozisyonun tartışmalı olduğunu söylüyorlar dirsekle ilgili. Fakat bariz bir pozisyon var.
Evet.
Ayrıyetten kırmızı karta itiraz eden var. Direkt olarak bileğe bir müdahale var.
Hakem performansını nasıl değerlendirirsin abi maç boyunca?
Şimdi sevgili Bilan kardeşim, yani Fenerbahçe zaten normalinde biz camia olarak yani ne bileyim bizi işte spor medyasında gerekli açıklamaları yapan Fenerbahçe spor adamları, eski futbolcular olsun. Gerekli açıklamaları zaten yapıyoruz. Ama bu gibi ortamlarda öylesine bir cepheyle karşıya karşıya kalıyoruz ki adeta savaş içerisindeyiz. Topyekün üzerimize geliyorlar. Yani tabiri caizse 7 düvelle Fenerbahçe savaşıyor. O ortamdayız. Şimdi bakıldığı zaman bir kırmızı kart, oradan başlayacak olursak. Şimdi kırmızı kartı gören oyuncu Okay açıklaması var değil mi? Ne diyor? Ben diyor hatalıydım, özür dilerim diyor. Takımımı 10 kişi bıraktım diyor. Ve kırmızı kart haklıydı diyor. Ya kabul ediyor.
Kabul ediyor.
Kırmızı kartta hiçbir sorun yok. Yani hep burada gol öncesi yapılan faul müydü, değil miydi, şu muydu, bu muydu tartışılır. Olan diyen var, olmayan diyen var. Ama varsayımlar üzerinden ha verilseydi iş değişirdi kelimesine gelecek olursa o zaman tamam verilseydi, varsayımlar üzerinden konuşuyoruz, iş değişirdi. Madem öyle hadi gol verildi diyelim, iptal edilmedi. Fenerbahçe'mizin de çizgiyi yani <laughs> bir karış çizgiyi geçen gol var. O da verilmedi. O zaman varsayımlar üzerine iş değişirdi. Orada da iş değişiyor. Yani Fenerbahçe bakıldığında yine önde oluyor. Ha bu konuşulmuyor. Trabzon'un iptal edilen golü konuşuluyor. Herkes, ben moderatöründen spor yorumcularına kadar bakıyorum. Herkes Trabzon'un golün iptalinin yanlış olduğunu konuşuyor. Ama Fenerbahçe'nin çizgiyi geçen, bir karış çizgiyi geçen golü niye verilmediğini söylemiyor. Ünlü moderatörler bile bunu söylemiyor. Çünkü oradan, o kaos ortamından nemalanarak artık reyting mi dersin adına, efendime söyleyeyim nemalanmak mı dersin, prim yapmak mı dersin, PR'ını geliştirmek mi dersin, ne dersen de adını, böyle gidiyorlar. Yani saldım çayıra, Mevlam çayıra dersin. O şekilde insan bodozlama almış gidiyor. At gözlüğü takmışlar. Ne sağını ne solunu hiç kimseyi görmüyorlar. Hani kendi doğrultusunda akıllarınca konuşmaya çalışıyorlar. Ama doğruyu konuşurken her iki taraf açısından doğruyu konuşmuyorlar. Bir taraf açısından doğruyu konuşunca iş başka yere gelir. O zaman sen adaletli bir şekilde, madem orada bir görev yapıyorsun, bir görev üstlenmişsin. Ben akşam hepsini seyrettim, baktım. Yanlı konuşuyorlar. Tek taraflı konuşuyorlar. İşte Trabzon'un golü, işte goldü. Niye iptal edildi? Ya öbür taraftan Fenerbahçe'mizin de golü var. Onu niye konuşmuyorsunuz? Yani bu şekilde iş çığırından çıkmış durumda. Bir de bu işler çok çoğaldı. Yani bu ağzı olan konuşuyor diye bir laf var ya, meşhur bir laf. Hakikaten öyle olmaya başladı ha. Ağzı olan konuşuyor. Ya kardeşim, Fenerbahçe'mizi zaten Fenerbahçeliler konuşuyor. Ama Fenerbahçe'mizi Fenerbahçeliler olmayan konuşmaya başladı.
Yani başka takımın spor adamları, moderatörleri konuşuyor ve yanlış konuşuyorlar. Fenerbahçe'nin aleyhinde konuşuyorlar. Şimdi böyle olunca da az evvelki kelimeye işte topyekün bir cephe içerisindeyiz. Karşı savaş içerisindeyiz. Onun örneğini, açılımını yaparak buraya geldim.
Evet, Sayın Başkan Ali Koç geçtiğimiz günlerde Tedesco'nun imza töreninde de tam olarak bu konuya değindi. Suyun karşı tarafına baktığımızda onlar aleyhinde bir söylemde bulunduğunda işsiz kalıyor.
Evet.
Fenerbahçe cephesinde aleyhte bir söylemde bulunan daha çok yüceltiliyor. O da aslında tam olarak bu konuya değindi.
Tabii. Tabii. Bu işin kesinlikle ve kesinlikle bak ben sana söyleyeyim reyting. Reyting amaçlı yapıyorlar. Onlar o işin bilincindeler zaten. Orada görev yapan o spor adamları, o moderatörler, onlara diyorlar ki müdürlere, televizyon kanallarının sahipleri, kardeşim Fenerbahçe'ye saldırın. Kardeşim Fenerbahçe ile uğraşın.
İzleniyor. Bu izleniyor.
Fenerbahçe ile yüklenin. Fenerbahçe ile girin, Fenerbahçe ile çıkın. Sen boş ver Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı. Sen boş ver tuttuğun takımı Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı. Sen Fenerbahçe ile başla, Fenerbahçe ile bitir. Herkes bunu izliyor. Yani iyisiyle kötüsüyle ne yorum yaparsan yap ama Fenerbahçe aleyhine konuş. Fenerbahçe lehine doğru olanları konuşma. Neden? Çünkü aleyhte konuşunca daha çok kaos oluyor, daha çok ilgi oluyor. Bunlar da biliyor. Yılların oradaki spor adamları var, benim tanıdığım insanlar var, yakın dostlarım var, yaşça büyük insanlar var, abilerim var, benden küçük kardeşlerim var. Yıllardır ben 35-40 senedir tanıdığım insanlar var o spor camiasının içinde. Futbolu bırakmış, futbol oynamış insanlar var kardeşlerim benim. Hepsini biliyorum. Onlar da neyin ne olduğunu biliyorlar. Diyorlar onlara, müdürleri, patronları, Fenerbahçe ile başlayın, Fenerbahçe ile gidin. İzleniyor kardeşim diyorlar. Açık ve net. İşte Fenerbahçe Cumhuriyeti diyoruz. Fenerbahçe'nin büyüklüğü buradan geliyor diyoruz ya. Her zaman her yerde en büyük Fener diyoruz ya. İşte bundan bu kadar basit.
Evet, tam olarak bu. Bu arada Tedesco'yu nasıl buldunuz maçta? Tribünler nasıl değerlendiriyor Tedesco'nun maç içerisindeki hareketleri ve maçı yaşamasını diyelim.
Şimdi tabii yaşının genç olmasıyla birlikte enerjik bir yapıya sahip.
Nasıldı yedek kulübesinde gözlemlediğiniz kadarıyla?
Yani ben maçı tabii daha sonradan seyrettim. Statta pek seyredemiyorum.
Tabii <laughs> tezahüratlardan.
Bulunduğum ortam, konum gereği statta seyredemiyorum. Pek değil zaten hiç seyredemiyorum canım. Yani sırtım sahaya dönük olduğu için o da bizim Fenerbahçe'mizin içinde bulunmuş olduğumuz bir cefakarlık diyelim. İşte daha sonra seyrettiğimde baktığımda tabii Tedesco yani bayağı bir enerjik yapıya sahip, istekli, arzulu, olaya aç. Yani kendi şeyi için, bak kariyeri için şampiyonluk getirmek ister, şampiyon olmak ister. Bu gibi konulara aç olduğundan dolayı enerjik bir yapıya sahip, yerinde duramıyor. İleriki haftalarda artık tabii bunu daha çok gözlemleyeceğiz. Oyun kurgusuna bakacağız, oynattığı futbola bakacağız.
Kenardaki yapısıyla oynattığı o enerjik yapısı ne kadar daha etkili olacak? Onu ileriki haftalara bırakmamız lazım. Çok erken olur bakıldığında. Maç sonunda biz kendisini çağırdık. İşte omuz omuza yaptırdık. Bizim bulunduğumuz kale arkasına geldi. Genç Fenerbahçelilerin, evet, okul açığın tribününe.
Okul açığın
Orada ondan geriye sayarak omuz omuza yaptırdı. Güzel bir şeydi, güzel bir ortamdı. Bir kaynaşma oldu ilk maçıyla itibariyle. Dediğim gibi bundan sonraki haftalarda inşallah galibiyetler serisi devam eder.
İnşallah sezon boyu da bu birlik, beraberlik, omuz omuza ortam bozulmaz diyelim ve maçın ardından yaşananlar.
İnşallah.
Maç sonrası Trabzon Belediye Başkanı açıklamalarına karşılık Yönetim Kurulu üyesi Hulusi Belgü karşı açıklamalarda bulundu. Ardından yine Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Alper Alpoğlu da Trabzon Belediye Başkanı hakkında 62-22 gereği kulübümüzce ivedilikle suç duyurusunda bulunacağını kamuoyuna duyuruyoruz dedi. Akabinde yönetim kurulu üyelerinden, Fenerbahçe camiasından, taraftarlardan destek geldi. Bugün ise kulüp resmi bir açıklama yaptı. Ertuğrul Doğan başkan olduğu sürece Kulüpler Birliği faaliyetlerine destek vermeyeceğiz dedi. Neler söylemek istersiniz maç sonu yapılan bu açıklamalar hakkında?
Kulübümüzün almış olduğu bu kararın bir taraftar olarak, ben bir Yücel Aslan olarak altına imza atarım. Son derece doğru tespitli bir karar alınmıştır. Ben Hulusi abiyi çok uzun yıllardır tanırım. Yani yönetime girmeden evvel de kendisiyle teşviki konuşmamız olmuştur. Bir araya gelmişizdir. Hulusi abiyi çok yakından tanırım, çok da severim. Doğru açıklamalar yapmıştır. Kulübümüz de doğru tespit yapıp doğru karar almıştır. Zaten Sayın Başkanımız Ali Koç da bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Trabzon Belediye Başkanı ile ilgili açıklamasını yaptı. Gerekli konuşmayı, sunumu gösterdi Fenerbahçe Org'da. Ben dediğim gibi son derece mantıklı açıklamalar. Bu açıklamalara gelecek olursak, şimdi yani biz Fenerbahçe taraftarlarının tribünde olsun veya statta, kolonda, hoparlörden çalan şarkılarda, marşlarda olsun, klasik böyle laflarımız vardır. İşte az evvel de söyledim. Her zaman her yerde en büyük Fener, Fenerbahçe Cumhuriyeti, böyle marşlarımız vardır. Ve en sonunda da herkes haddini bilecek diye bir kelimemiz vardır. Şimdi bu Trabzon Belediye Başkanı haddini bilmeyerek haddini aşmıştır kardeşim. Ya şimdi sana ne? Ya sana ne? Sen niye bu işe girdin? Yani belediye başkanlarının bulunduğu konum itibariyle asli görevleri vardır. Nedir bu asli görevleri? Her belediye başkanının yapması gereken. Ya çöp kamyonları işliyor mu? Çöpler toplanmış mı? Efendime söyleyeyim kanalizasyon patlamış mı? Kaldırım taşları yerinde mi? Lokantalar temiz mi? İşçiler temiz mi? Değil mi? Asli görevler belediye başkanları. Ya sen bunlarla uğraşacaksın.
Ha, bir takımı tutabilirsin. Maça gidebilirsin. Seyredebilirsin. Bu çok doğal bir şey. Ama yorum yapamazsın. Halkı birbirine düşürecek, kin ve nefrete düşürecek yorum yapamazsın. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Futbol terörü, futbol terörü diyorlar ya, futbolda şiddet, futbol terörü diyorlar. Şu anki konu ne biliyor musun? Yani çok uzun zamandan beri konu sosyal medya terörü. Sosyal medya terörü. Sen halkı kin ve nefrete, taraftarları birbirine düşürerek o belediye başkanı yapmış olduğu açıklamayla insanlar sosyal medyada, Twitter'da taraftarlar birbirlerine yazışıyorlar. O ona yazı atıyor, o ona yazı atıyor, hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar. Şimdi burada canlı yayındayız. Sinkaflı küfürler birbirine ediyorlar. Yani yazıyorlar, bunlar olan şeyler. O ona konum at diyor, o konum atıyor. Gel kardeşim buraya bilmem ne, birbirlerine konum atıyorlar. Silahlar patlıyor, ölenler var. İş bu hadde. Yani sosyal medya terörüne döndü iş. Ne futbol terörü? Futbol terörü biz taraftarların çıkarmış olduğu bir konu değil ki. Yani futbol terörü bana göre 30 yıldır yok. 30 yıldır yok. Ama bunları kamçılayan, bunları ateşleyen, bunları bu kıvılcımı ateşleyen, kendilerini işte kültürlü gösteren, kültürlü seviyede olduğunu zanneden, iş adamı seviyesinde olduğunu gören, biz taraftarları 3. sınıf seviyesinde gören bu ve bunun gibi insanların yüzünden futbol terörü bitmiyor. Yoksa bize göre futbol terörü çoktan bitti. Yani 30 yıl evvel vardı, doğru, ama 30 yıldır öyle bir şey yok. Bu ve bunun gibi insanlardan dolayı futbol terörü ateşleniyor. İnsanlar sosyal medyada birbirlerini işte konum atarak sokağa davet ediyorlar, kavga ediyorlar. Şimdi sen halkı kin ve nefrete sürükleyerek büyük bir, büyük bir hata yaptın. Yani tabii ki kulübümüzün yapmış olduğu avukatımızın, sayın avukatımızın Alper Bey'in yapmış olduğu dava haklı bir davadır. Açmış olduğu dava haklı bir davadır. Çünkü sen halkı kin ve nefrete sürükledin. Bundan dolayı, insan söylediğinden dolayı da sana milyonlarca Fenerbahçeli'nin cevap vermesine katlanacaksın. Bu bir. İkincisi, sen diyorsun ki işte böyle böyle 2010, 2011 yine orası ateşlendi, yine oraya gelindi. FETÖ terör örgütü, herkesin bildiği, bütün Türkiye'nin, bütün dünyanın bildiği FETÖ terör örgütü ve dava sonuçlanmış. Yüce Türk adaleti kanunca belirlenmiş. Fenerbahçe bu konuda mağdur olduğu ispat edilmiş. FETÖ terör örgütü bakımından şike ve kumpasa uğramıştır kanaatı verilmiş, hakimler, savcılar tarafından onaylanmış ve Fenerbahçe aklanmış bu konuda. Siz diye bunu daha kaşıyorsunuz. O zaman sen ne yapıyorsun? Yüce Türk Mahkemesi'ne Mahkemesine karşı geliyorsun. Adaletine karşı geliyorsun. Hiçe sayıyorsun. Yok sayıyorsun. Ve kaldı ki hükümetimize, yetkili mercilere, Sayın Cumhurbaşkanımıza burada Fenerbahçe'mizle ilgili FETÖ terör örgütüne karşı en dik duruşu Fenerbahçe'miz sergilediği açıklaması var. Fenerbahçe sergilemiştir diye açıklaması var Cumhurbaşkanımızın. Buna karşı gelmiş oluyorsun. Dolayısıyla ben Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuya el atacağını düşünüyorum. O belediye başkanı ile ilgili artık kayyum mu olur, görevden alma mı olur? Bir şeyler olacağını düşünüyorum. Çünkü halkı kin ve nefrete sürüklemiştir. Büyük hata yapmıştır. Büyük yanlış yapmıştır. Ve onun yapmış olduğu söylemle birlikte Ertuğrul Doğan da Trabzon'un başkanı gaza gelerek, yani ya bir dakika Ertuğrul Doğan ya, sen bir kere konuşma. Neden? Ya sen demedin mi kaptanımız Uğurcan altından dağlar da verilse satmayacağız. Gitmek istese de vermeyeceğiz. Kimseye vermeyeceğiz. Uğurcan bizim kaptanımızdır. Şöyledir, böyledir. Altından dağlar verseler, dünya paralar verseler vermeyeceğiz dedin, verdin. Yani dolayısıyla konuşma demek istediğim şu. Sen camiana zaten kendini söylemlerinle bir doğruluk payı bırakmamışsın ki artık bundan sonra camiana karşı ne bileyim şirin göstermeye mi çalışırsın veya buradan işte bir kaos ortamından faydalanıp yararlanmaya mı çalışırsın? Buraya girersen daha çok kaybedersin. Çünkü o konuyla ilgili senin camian biliyoruz seni dışlıyor. Yani yanlış yaptığını dışlıyor. Satmayacağım dedin, sattın. Şimdi bu baktığın zaman bir söylemin başka bir söylemini tutmadığı zaman bundan sonraki söylemlerinle ilgili bir kere senin camian sana güvenmeyecektir. Dolayısıyla Fenerbahçe'mizin 2010 yılında alın teriyle kazanmış olduğu şampiyonluğu ve onaylanmış şampiyonluğu kanunen, hükmen, adaleten tespit edilmiş şampiyonluğu hiçe sayarak sen gidip konuşarak işte 2010-2011 yılı şampiyonu Trabzon'dur diyemezsin. Diyemezsin. Bu hakka sahip değilsiniz hiçbiriniz. Fenerbahçe kanırta kanırta o sene şampiyon olmuştur. Bu kadar basit.
Evet, aslında bu açıklamalar Fenerbahçe camiasını birleştirdi.
Tabii ki.
Taraftarlar arasında bir destek.
Tabii ki.
Hatta pek çok taraftar CİMER'e de bu konuyla alakalı şikayette bulundu. Son dün yapılan açıklamaların ardından. Peki önümüzde Alanyaspor maçı var. 2 gün sonra. Çarşamba günü Fenerbahçe erteleme maçında Alanyaspor'u ağırlayacak. Neler söylemek istersin? Nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun abi? Yeni transferler bir kısmı oynamayacak.
Oynamayacak. Bir kısmı oynamayacak.
Oynamayacak oyuncular Ederson, Nene, Alvarez, Asensio ve Kerem. Alvarez zaten sakatlığı vardı.
Asensio dün de ilk 11'de değildi. Nene de aynı şekilde. Ederson ve aslında Kerem Aktürkoğlu bugünkü kadroya göre o maçta olmayacak. Nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun?
Evet, evet. Şimdi az evvel de söyledim yayının başında Fenerbahçe-Trabzon karşılaşması ile ilgili yorum yaparken, şampiyon olmak istiyorsan şampiyonluk yolunda kendi sahanda bütün maçları kazanacaksın kardeşim. Kazanmak zorundasın. Alanya'ymış, işte yeni transferler oynatılmayacakmış, oynamayacakmış. Onlar hiç Fenerbahçe ile ilgili söz konusu olmamalı. Fenerbahçe'nin kadrosu çok geniş bir kadroya sahiptir. Elinde çok önemli yerli futbolcular vardır. Ben özellikle ve özellikle geçen yayında da söyledim. Elimizde inanılmaz derece yerli oyuncular, kaliteli yerli oyuncular var. 5-6 tane ilk 11'de oynatabileceğin yerli oyuncular var. Ama bunların dilinden anlamak lazım. Bunların dilinden anlamak ve oynatman lazım. Dolayısıyla Alanya'ya karşı bu geniş kadroda, rotasyonda Fenerbahçe'miz sahaya çıkacaktır. İlk 11'i mevcuttur. İşte yerli oyuncularıyla, oynayacak yabancı oyuncularıyla birlikte Alanyaspor'u yenmesi gerekir. Hiçbir şekilde bunun mazereti yoktur. Sen kendi saha ve seyirci önünde yeneceksin. Şampiyon olmak istiyorsan şampiyonluk yolunda. Alanya'nın da yapmış olduğu transferler oynamayacak. Ama oynasa da, bak oynasa da Alanya'nın yapmış olduğu transferler oynasa da sen Fenerbahçe'sin kardeşim. Senin bir arman var. Kadıköy'de yenilmeyeceksin, berabere kalmayacaksın. Alanya için konuşuyorum. Diğer rakipler için de konuşuyorum. Berabere, böyle öyle bir lüksün yok. Kazanacaksın Kadıköy'de. Şampiyonluk buradan geçer. Kadıköy'den geçer. Kazana kazana zaten o haftalar unutulacaktır. Kötü performans unutulacaktır kazana kazana. Hani şimdi kötü performans olur. Ondan sonra kazanmışındır. 2-3 hafta daha geçer. Tamam mı? Aa, o kötü performans unutulur. Onlar unutulur. Kazana kazana ne olacak? O iş son noktaya gelecektir. Dolayısıyla deplasmanda da o özgüveni aldıkça kazanmaya başlayacaksın. Ondan sonra şampiyon olacaksın. Bu kadar basit. Ama kendi saha ve seyircinin önünde kaybetmeyeceksin. Puan kaybetmeyeceksin kardeşim. Bunun mazereti yok.
Umuyoruz Fenerbahçe Alanyaspor karşısında da galibiyeti bularak ligde emin adımlarla yoluna devam eder. Kongre süreci içinde oldukça önemli bir maç. Son olarak kongreye dair neler söylemek istersin? Önümüzdeki haftaki program kongrenin hemen sonrasında oluyor.
Evet, hemen kongre sonrasında. Yani ben burada açık açık söyledim. Daha evvel de söyledim. Ben Sayın Başkan Ali Koç'u seviyorum. Yani ben de kongre üyesiyim. Tabii bizim bir bulunduğumuz kitle, bulunduğumuz bir şey var ama herkesin kendi şeyidir, öngörüsüdür. Ben Sayın Ali Koç'la devam edileceğini düşünüyorum. Ali Koç'un kazanacağını düşünüyorum kongrede. Dolayısıyla bu yönde olmasını düşünüyorum, istiyorum.
İnşallah camiamız için birlik, beraberlik, örnek bir kongre olur. Yani kimseye burada pay vermeden, orada kongrede hiçbir kavga dövüş olmadan, hırgür olmadan herkes demokratik bir şekilde gelir, oyunu kullanır. Oy hakkı vardır. O yüzden dolayı inşallah hafta sonu yapılacak kongrede birlik beraberlik içerisinde camiamıza ve Türkiye'ye örnek olacak bir kongre süreci yaşanır. Bu devamlılıktan yanayım. Ben bu başkan ve yönetimin devamlılıktan yanayım. Hayırlısı olsun diyorum.
İnşallah. Yayınımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. İzleyicilerimizin yorumu varsa onları da ekrana getirebiliriz. Şaban Atayeter. Safları sıklaştırın sevgili Fenerbahçeliler. En sevmediğiniz Fenerbahçeli ile dahi olsun kucaklaşın. Bizim bizden başka dostumuz yok. Kayıtsız şartsız destek olmamız boynumuza borçtur. Fenerbahçe tektir, yalnızdır, net. Teşekkür ederiz Şaban Bey'e. Evet Yücel abi, programımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğin bir ifade var mı?
Son olarak eklemek istediğim, işte dediğin gibi hafta sonu çarşamba günü önce maç var. Hafta sonu da kongre ve yine tabii ki maç var. Kasımpaşa maçı var.
Kasımpaşa deplasmanı var, evet.
Kasımpaşa deplasmanı var. Onu da unuttuk bu arada. Kasımpaşa deplasmanı var. Kongre ile çakıştı. Birlik beraberlik içerisinde güzel bir kongre, örnek bir kongre olsun ve daha sonra Kasımpaşa maçını kazanarak hafta sonuyu güzel bir şekilde bitirmek dileğiyle. Bu arada 12 dev adama da çok üzüldük. Hepimiz çok üzüldük. Gerçekten yüreğimizin, kalbimizin şampiyonu onlar. İnanılmaz mücadele verdiler, sergilediler. Alper'iyle, Cedisi'yle. Ben akşam maçı seyrettim. Çok üzüldüm.
Son anda.
Gönlümüzün şampiyonu onlardır. İnşallah bir taki durda diyelim şampiyon olacağız. Bunu da ben olacağımızı hissediyorum, düşünüyorum. Kendilerinden ümit kesilmesin.
İnşallah önümüzde Dünya Kupası var. Umuyoruz orada da güzel bir sonuç elde ederiz. İzleyicilerimize de teşekkür ederiz. Yayınlarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Yayınları kaçırmamak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yarın bu ekranlarda saat 13'te Ahmet Ercanlar ile Kulis programında sizlerin karşısında olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.